Merhaba efendim. Hafta sonu bülteniyle beraberiz. Cumartesi bülteninde tek maç heyecanı yaşanacak biliyorsunuz ve nesine.com'da bu heyecanı doyasıya yaşayabilirsiniz. Almanya, İtalya belki de erken final olarak adlandırabiliriz. Uzun zamandır tek maç heyecanı yaşıyorduk. İddaa tek maçı açtı ve nesine.com'da da tek maç heyecanı yaşanmaya başladı. Almanya-İtalya mücadelesini değerlendireceğiz. Tek maçı konuşacağız ki Almanya'ya baktığımız zaman hani söylemiştik ya, Slovakya maçı öncesi konuşmuştuk yine Nesine TV ekranlarında. Üzerine koya koya gelen bir Almanya var demiştik. Şimdi İtalya ile karşı karşıya gelecekler ki grupta oynadıkları 4, daha doğrusu buraya gelene kadar geride bıraktıkları 4 karşılaşmaya baktığımız zaman Almanya'nın kalesinde gol görmediğini görmekteyiz. Çıkılan maçların 4'ü 2,5 gol altında kalan sayısı 3. Bir tane 3-0'lık maç var, o da Slovakya karşılaşması. Bunun dışında çıkılan maçların 4'ünün 3'ü 2,5 gol altı bitti. İtalya tarafına baktığımız zaman onlar Belçika ve İsveç karşısında kazandıktan sonra İrlanda karşısında biliyorsunuz yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktılar. O karşılaşmada sadece gol yediler. Ondan sonra İspanya karşısında 2-0 kazandılar. İtalya'nın da geride bıraktığı karşılaşmalara bakıyorum. 4 maçının tamamı 3 gol altında kalıyor. İrlanda Cumhuriyeti'nden de gol yemezlerdi diye düşünebiliyoruz ama yedek ağırlıklı çıktıkları için o karşılaşmayı kaybettiler. Dolayısıyla İtalya'nın ve Almanya'nın savunması çok çok iyi durumda. Toplam gol bahsine ilk önce gidersek ben bu müsabakada toplamda 3 golün çıkmayacağını düşünüyorum. Zaten 2,5 gol altı oranında oldukça düşük açılmış iddaa tarafından, onu görmekteyiz. Ama bizim alternatiflerimiz var. Oranı nasıl yükseltebiliriz? Tek maç heyecanını biraz daha oran anlamında tatmin edici boyuta nasıl getirebiliriz diye. O da ilk yarı 0 tercihimiz olacak. Sonuçta çok dengede bir maç. İki takımın da çok kontrollü olacağını düşünmekteyim ki geride kalan karşılaşmaları artık görüyoruz. Artık teknik direktörlerin taktikleri konuşuyor. Dolayısıyla telafisi olmayan bu karşılaşmalarda her iki tarafta risk almaktan kaçınıyor. Burada da taktikler konuşacak. 2,5 gol altı ve ilk yarı 0 bahislerini biraz daha öne taşıyalım. 0'dan 0 olur mu? Oranı yükseltmek adına değerlendirmek istediğim tercihlerden biri de Almanya-İtalya karşılaşmasında 0'dan 0 bahsi olacak. Evet, bu karşılaşmayı değerlendirdik. Cumartesi bülteni saat 22. Almanya-İtalya karşı karşıya gelecek. Tek maç heyecanı her zaman olduğu gibi nesine.com sayfalarında yaşanacak. Kazanç dolu bir gün diliyorum efendim. Hoşça kalın.